Türkiye Cumhuriyeti Kalkınma Bakanlığı ve Destek Programları Tanıtım Toplantısına hoş geldiniz.
Dublee Tree by Hilton Otel'de gerçekleştirilen mali destek programları tanıtım toplantısına Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, Malatya Valisi Süleyman Kamçı, Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, AK Parti Malatya Milletvekili Öznur Çalık, AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu ile daire müdürleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ile yatırımcılar katıldı. Toplantıda ilk olarak Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mesut Öztop iki bin on altı yılı mali destek programları hakkında bilgiler aktardı.
yirmi dört milyon lira gibi bir yatırım yapılmasını bekliyoruz her iki programla. Önümüzdeki günlerde başlayacak olan doğrudan faaliyet desteğimiz ve teknik destek programımız ve devam etmekte olan bir tane güdümlü projemizde de bir milyon yedi yüz bin lira, iki yüz bin lira ve bir milyon altı yüz bin lira gibi bir bütçelendirmemiz söz konusu.
Vali Süleyman Kamçı ise Fırat Kalkınma Ajansı ile kentte yapılan yatırımlardan bahsetti.
iki bin altı yılında ülkemizin planlama, kalkınma ve özellikle bölgesel gelişme anlayışında önemli bir dönüşümü temsilen kurulan kalkınma ajanslarının onuncu yılına girmiş bulunuyoruz. Bölgemizde faaliyet gösteren Fırat Kalkınma Ajansımız ise altı yıllık bir süreci geride bırakmıştır. Geri kalan süre zarfında ajansımız bin altı yüz seksen bir proje başvurusu almış ve değerlendirme süreci neticesinde toplamda dört yüz yetmiş bir projeyi destekleyerek yetmiş altı milyon Türk lirası kaynak kullandırmıştır.
Toplantıda son olarak konuşan Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, iki bin on altı yılı içerisinde ajanslara beş yüz milyon Türk lirası civarında merkezi idareden destek verileceğini belirtti.
Kalkınma ajansları ile ilgili birkaç düşüncemi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalkınma ajansları ülkemizin yeni bir tecrübesi. Son on yılda hayata geçirdiğimiz bir yapı. Şu an itibariyle yirmi altı kalkınma ajansımız var. seksen bir ilimize hizmet veren. Onlardan bir tanesi de Fırat Kalkınma Ajansımız. Elazığ, Malatya, Tunceli, Bingöl illerimizi kapsayan. Bunun dışında da yirmi beş tane ajansımız var. Bu yapısıyla kalkınma ajanslarından bizim en büyük beklentimiz maddi kaynak sağlamanın ötesinde hedef birliği sağlamak. Öncelikle bölge olarak, yöre olarak ortak hedefler geliştirmek. Bu yönde de bütün ajanslarımız kendi bölgeleriyle ilgili stratejiler, planlar hazırladılar.
Yatırım destek ofislerinin Türkiye'nin seksen bir ilinde kurulduğunu belirten Bakan Yılmaz, ajanslarımız geliştikçe, kapasiteleri ve altyapıları geliştikçe biz de bu destek miktarını kademeli bir şekilde arttırmayı hedefliyoruz şeklinde konuştu.
E, teşkilatlandırdık. Her ilimizde şu anda bir yatırım destek ofisi var. seksen bir ilimizin seksen birinde yatırım destek ofislerimiz var. Bunları da çok önemsiyoruz doğrusu. Bu destek ofislerini biz yatırımcının iş ve işlemlerini basitleştirmek, yatırımcının işini kolaylaştırmak üzere kurduk.
Yani bir yatırımcı bir ile gittiği zaman o ille ilgili temel bir takım göstergeler almak istediğinde bir muhatabı olsun. Sağlıklı veriler alsın o birimden.